Dışişleri Bakanı olarak ilk defa ülkemizi ziyaret eden mevkidaşım Dominic Raab'ı bugün Ankara'da ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Dayanışma ve destek amacı da taşıyan bu ziyaret için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bugün Dominic'le görüşmemizde Brexit sonrası ilişkilerimizi nasıl geliştirebiliriz? Bunları ele aldık. Önce kısa bir baş başa görüşme gerçekleştirdik. Daha sonra heyetlerimizle birlikte çalışma yemeğinde detaylı bir şekilde tüm bu konuları ele aldık. Ve ayrıca bölgesel gelişmeleri de bugün baş başa ve heyetlerimizin de katılımıyla birlikte ele aldık. Öncelikle PKK'nın uzantıları TAK ve HPG'nin kısa süre önce Birleşik Krallık tarafından terör listesine eklenmesini önemsiyoruz ve kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Ve bu ciddi yaklaşım diğer müttefiklerimiz tarafından da örnek alınmalıdır. Brexit sonrası dönemde Birleşik Krallık'la ticari ve ekonomik ilişkilerimizi daha da güçlendirmek istiyoruz. Geçiş sürecinin sona ereceği 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle geçerli olacak şekilde bir ticaret anlaşmasının imzalanması çalışmalarını sürdürüyoruz ve rejimin İdlib'in gerginliği azaltma bölgesi statüsünü ortadan kaldırmaya yönelik saldırılarına derhal son vermesi, yeni bir insani krizin engellenmesi ve ilave göç dalgasının bertaraf edilmesi hususlarında Birleşik Krallık'la görüşlerimiz örtüşüyor. Bahar Kalkanı Harekatı'nın hedefi de İdlib'de derhal ve sürdürülebilir bir ateşkesin tesisi ile Soçi mutabakatının tam olarak uygulanmasının sağlanmasıdır. Rejimin İdlib'deki saldırılarının tamamen durdurulmasına ve Soçi mutabakatı sınırlarına geri çekilmesine yönelik çabalarımıza Birleşik Krallığın bundan sonra da destek vereceğinden şüphemiz yok. Değerli basın mensupları, İdlib'de yaşanan son gelişmeler ülkemiz üzerindeki mevcut göç baskısını daha da arttırdı. Ülkemizin yeni bir göç akımını kaldıramayacağını birçok defa tüm platformlarda dile getirdik. Dayanışma da elbette talep ettik. Uluslararası toplum bu çağrılarımızı maalesef duymazdan geldi. Son kriz başta Avrupa Birliği olmak üzere uluslararası topluma ciddi bir uyarı niteliğindedir. Yeni göç akınlarıyla birlikte sığınmacıların güvenli üçüncü ülkelere gitmek istemelerini biz Türkiye olarak saygıyla karşılıyoruz.
Kimseyi zorla Türkiye'de tutma yükümlülüğümüz de yoktur. Avrupa ülkelerinin ise kapılarına gelen sığınmacıların uluslararası koruma başvurularını alma ve uygun olanlara koruma sağlama yükümlülüğü vardır. Ama ne görüyoruz? Sınırlar kapatılıyor. İltica başvuruları uluslararası hukuka aykırı bir şekilde askıya alınıyor ve böyle adımlarla Avrupa ülkelerinin ve Yunanistan'ın uluslararası sorumluluklardan kaçmasının mümkün olmadığını burada bir kere daha hatırlatmak isterim. AB kurumları Avrupa'nın ve insanlığın ortak değerlerine saygı göstermelidir. Sığınmacıların insan haklarının korunmasını sağlamalıdır. Ve ben bir kere daha Dominic Raab'a ziyaret için teşekkür ediyorum ve sözü kendisine bırakıyorum.
Misafirperverliğiniz için teşekkürler.
Like many others around the world, I was absolutely appalled to hear of the tragic deaths of more than 30 Turkish soldiers as a result of the brutal regime attacks in Idlib.
Dünya üzerindeki diğer birçok kişi gibi ben de 30'dan fazla Türk askerinin İdlib'deki zalimane rejim saldırıları sonucunda öldüğünü duymaktan dolayı
And once again, I'd like to express my deepest condolences on behalf of the UK government to the Turkish government and indeed to the Turkish people.
büyük üzüntü duydum ve Birleşik Krallık Hükümeti adına Türk hükümetine ve Türk halkına en derin taziyelerimizi sunmak istiyorum.
For decades, Turkey has been a staunch ally in NATO and one of its largest contributors of military personnel.
10 yıllar boyunca Türkiye, NATO'daki en önemli, en sadık müttefiklerimizden birisi olmuştur.
We support Turkey's efforts to re-establish the ceasefire agreed in 2018 and to protect those innocent civilians fleeing the regime's monstrous assault.
Biz Türkiye'nin yeniden ateşkesi tesis etme yolundaki çabalarına destek veriyoruz ve aynı zamanda rejimin zalimane saldırısı sonucunda hayatını kaybeden sivillere koruma sağlama yolundaki çabalarını destekle karşılıyoruz.
We've also been clear in our condemnation of the regime's actions in Idlib. We are gravely concerned by the significant escalation in military action by Russia and the Syrian regime in the northwest.
İdlib'de Rusya'nın askeri saldırıları ve Suriye rejiminin Kuzeydoğu'daki saldırılarından dolayı endişe duyuyoruz.
We've condemned these actions as flagrant violations of international law and indeed basic human decency.
Bu hususların açıkça uluslararası hukuka aykırı olması nedeniyle ve temel insanlık onuruna aykırı olması nedeniyle şiddetle kınıyoruz.
And the UK has raised the issue in multiple multilateral fora.
Çok teşekkürler tekrar memnuniyetle karşıladığınız
Friendship and all the detailed work we discussed today.
Thank you.
için.
Dom.
İşbirliğimizi devamını bekliyorum.